Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Erdoğan açıkladı. İstanbul'da yeni bir zirve gerçekleşebilir. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İstanbul'da Putin ve Zelenski'nin bir araya gelebileceğini söyleyen Erdoğan, mayın konusunda da net konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları. Şu an itibariyle bir sıkıntı yok ama tedbiri elden bırakmayacağız. Gazetecilerin Putin-Zelenski görüşmesi sorusuna Başkan Erdoğan, İstanbul'da bir liderler zirvesi olabilir. Biz de Türkiye olarak büyük bir mutluluk duyacağız ifadeleriyle yanıt verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirmesi öngörülüyor.